Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle beraber kamp çekiyoruz. Şimdi gene görüşürüz diyorum ben size. Kampta geri görüşeceğiz.
Hadi gidelim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar size. Şimdi biz ilk başta eşyalarımızı yerleştireceğiz. Üste gidiyoruz.
Üstte mi?
Evet tatlım. Üste gidiyoruz. Üst katta karavanımız var sonuçta.
Karavana gidiyoruz diyeceksin herhalde. Şurada karavan zaten.
Aynen, üste gidiyoruz derken karavana gidiyoruz.
Neyse biz o zaman eşyaları koymaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Şimdi içeri girelim. Tatlım hadi gel.
Evet.
Şeyden ilk başta bunu koyayım bir şuraya.
Şimdi ver onu bana, ben koyayım. Sen kapıda dur.
Tamam. Ee, ben o zaman şuraya oturayım bir. Çok güzel bu ev.
Koyayım ben de hemen. Şimdi şuraya mı koysak? Tamam. Burayı da kapatayım.
Şey baştan acaba kıyafetlerimizi mi değiştirseydik?
Bilmem. Değiştirelim mi?
Şey ben elbiseyle dayanamayacağım. Daha fazla bu çok rahatsız ediyor.
Tamam.
Şey.
Ben çıkayım o zaman.
Aynen ben.
Şurada oturayım ben de.
Evet. Valizi buraya koymuş. Doğru tahmin etmişim. Dur şurada. Bunu giyeceğim.
Oy.
Ne ya? Yerde duruyor. Koy şunu şuraya. Ne gıcık şeymiş bu da. Ha. Eh.
Giyineyim ben de o zaman. Sen giyindiysen madem.
Hmm, evet ben de giyeceğim.
Şimdi şöyle. Ben şunu giyeceğim. Bunun içine koyacağım eşyaları. Şöyle koyayım. Evet. Bence rahatız.
Aynen bence çok rahatız. Ve biz şimdi aşağıya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Oh. Ah geldik işte.
Çiçekler ne güzel.
Hmm, tabii ki de. Hmm, yiyelim mi?
Ne ki onlar?
Ee, ne bileyim tadına bakacağım.
Ben de yiyeyim.
Fazla ekşi. Uh, bu fazla bir ekşi.
Bence tadı çok güzel.
Ah, bunlar ne böyle?
Ne oldu?
Mükemmel.
Bayağı.
Şimdi tadına bakacağım.
Başladık.
Hmm. Lezzetli.
Tamam gidelim. Çarşılarımızı buraya asacağız bu arada. Lan mantar.
Aa.
Değil mi?
Wow. Mükemmel.
Hmm, çok güzelmiş tadı.
Mantar.
Evet, mantar severim ben. Sen sevmiyor musun?
Bu ne?
<laughs>
Hadi çıkalım. Aa, çıkabiliyoruz. Veya çıkamıyoruz.
Ben çıkamıyorum.
Bu ne? Hadi bunu da deneyelim. Bu da mı aynı şey? Açılmıyor, bunu boş ver.
Koydum.
Wow. Bunlar neymiş? Ha, koza.
Kozalar tabii ki de. Buradan atlaman lazım. Ben ağacın üstünde nasıl duruyorum? Çekil.
Ne bileyim ya, at. Ne oldu ya bana?
Ağaç beni çok sevdi.
Benim de herhalde başım döndü.
Bu ne?
Ne oluyor?
Bu ne?
Ne bileyim.
Süs herhalde. Aa, kaplan, kaptan şey oldu. Gördün mü?
Ne oldu?
Neyse sen görmedin. Bu ne? Su mu bu? Duş burası sanırım.
Ha, galiba evet. Duş mu? Şey, bana garip bir şeyler olmaya başladı galiba.
Evet, duş başlığı var. Sana ne olmaya başladı?
Yani şey ben böyle bir şey oldu bana.
Hadi. Bunda neden ölü hayvan kafası var?
Evet. Bu çok mu normal acaba burada olması? Uh, ilerleyelim bence.
Neyse hadi gidelim. Aynı anda konuşmayı kes. Orada yüzeceğiz bu arada. Sıcak su.
Girdim.
Bu ne? <laughs> Burada oturuyoruz mu?
Zaten gerçekten kalkmış.
Dilek taşı. Buna dua ediyoruz biliyor musun?
Şuraya çıkamam.
Çıkamaz.
Ah be.
Bak ben çıkarım. Bu ne?
Wow.
Orası neden açılıp kapanıyor?
Aa, orayı az önce açıldı.
Buraya bir şey mi konuluyor acaba? Aa, rengi değişiyor.
Bu açılıp kapanmıyor mu?
Neyse.
Aa, gene o ağaçtan.
Bye.
Ve burada ne kadar çok meyve yetişiyormuş. Ay ne geldim ya.
Aa, burada uyunmuyor mu? Ben uyumak istiyorum. Aa. Bu ne?
Of ya minnoş.
Açılıyor mu?
Sen nasıl uyuyacaksın burada?
Minnoş ne ya? Ben çok yakışıklıyım önce. Minnoş ne demek?
Tatlısın.
Yakışıklı mı yoksa tatlı mı yorumlara yazın. Neden çalmıyor?
Ne bileyim ben.
Gıcık. Neyse.
Bu ne?
<clears throat> Işık.
Ay sinekler geldi. Kapan. Ee?
Sinekler mi geldi?
Hı, bak.
Bakayım. Aa.
Sinekler geliyor. Sinek çağırıcı. Sinek çağırıcı kapan.
Bakayım. Burada ne yapacağız şimdi?
Burada ne yapacağız? Kamp yapacağız. Yani burada yirmi dört saat kalacağız.
yirmi dört saat mi?
Yani bir gün.
Çok değil mi diyeceğim de bana çok değil. Sana çok olabilir.
Ha, bence de çok değil ya. Çok değil, çok değil. Şey atlamamız gerekiyordu burada. Şu kafasından hızlı geçelim mi? Bence buna çok kolay.
Tamam. <clears throat> Bunu deneyeyim mi?
Acaba şuraya uzaylı konuluyor olabilir mi?
Akmıyor.
Aa.
Bunun için su mu doldurmamız lazım?
Belki de.
Neyse sen git. <clears throat> Ben bakacağım buna.
Tamam.
Şimdi buna nasıl su doldurabilirim? Bu ne? Bu bok torbasıymış, bu değil. Benim aradığım şey su koymak için. Suyu nasıl koyacağım? Elimle alamıyorum ki. Mataram da yok. Aha matara. Bunun içinde su var. Evet. Şimdi deniyoruz. <clears throat> Ha, oldu. Açıl. Ama ya. Böyle yıkanıyormuşsunuz. Ay ıslandım ya. Bu bitmiyor mu? Her ee, şöyleymiş bu. Evet. <clears throat> Öğrendim öğrendim. Star Teamers. Geliyorum bekle.
Ne öğrendin?
Nasıl çalıştığını gel bak.
Tamam. Of, atladım. <laughs> Nasıl yapıyormuş?
Bak şimdi. Bunu alıyorsun tamam mı? Bunun içinde su var.
Aldım.
Su doldurdum ben.
Tamam.
Şüpheli ben doldurmadım. Bunu yapıyorsun böyle tamam mı? Bak. Her açışında bir kere gidiyor.
Ay.
Bir evre. Kapıyorsun.
Bir daha açıyoruz.
İkincide açıyorsun. Yine gidiyor. Kapıyorsun. Üçüncüye açıyorsun yine gidiyor. Yani üç kullanma bu.
Wow.
Çok güzelmiş.
Şu uzaylı simgesi acaba bir şey temsil ediyor olabilir mi?
Bilmiyorum. Sanırım bizimle bir sorunsalı var bence.
Bakalım. Bir dur.
Mineye bakacağız.
Bir şeyler ne var ki? Bir şey vardır onunla ilgili. Bak burada da uzaylı şeyi var. U F O.
U F O'lar gelmiştir belki buraya.
Bak uzaylı taşı işte.
Uzaylı kalmıştır belki burada.
Nasıl yani?
Fosili, o da kemikleri. Bence çok e, doğru söylüyorum ya. Burada niye oturamıyorum?
Ya ben şaşı kaldım şu an.
Ben oturmak istiyorum burada. Neden şişko?
Çocuğum nasıl uzaylı gelsin buraya?
Çok mu? Neden gelmesin?
Niye gelsin?
Biz de uzaylıyız.
Çocuğum biz dünyada yaşıyoruz ama uzaylı Mars'tan mı gelsin?
Ama biz de uzaylıyız. O da bizi uzaylı olarak görüyor belki.
Olabilir. Tamam. Ama uzaylı nasıl olacak? Şey, onu bana anlatıyorsun.
Hı. Olur. Neden olmasın?
Şimdi ben hala U F O'nun anlamını çözemedim.
Tak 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 tak.
O denizin içinde.
Burada da var uzaylı. Belki gece olunca buraya uzaylılar geliyordur.
Hadi yapalım.
Niye yapıyorsun?
Gün batıyor.
O kadar vakit mi geçti? Akşam mı oldu?
Neyse. Zaten biz bayağıdır keşfediyoruz. O yüzden akşam oldu herhalde.
Biz geç geldik yapıyoruz.
Ben burada uyuyacağım.
Orada mı?
Gece evet. Uzaylıları görmek için.
<laughs> Uzaylılar.
Sen kork uzaylılardan. Vuuu.
Ay.
<laughs> Ay o nasıl bir gülüştü?
Uzaylılar gelecek seni yiyecek. <laughs>
Seni yiyecekler asıl.
Niye karavana giriyorlar senin evinde?
Korkuya bak. Bu ne? Aa, televizyon var.
Televizyon.
Televizyon var burada.
Mantı.
Mantı.
Mantı? Yoğurtlu mantı.
Ne la bu, mantı mı bu?
Mantı bu galiba. Yoğurt mantının üstünde.
Yoğurtlu moğurtlu mantı var burada.
Hmm, güzelmiş, mantı ve
Televizyon neye bağlı acaba?
Bilmiyorum. Anteni var. Radyo gibi bir şeydir belki. Kapan ya. Aa.
Kapalı kapalı.
Bence kapanmadı hala. Ben dedim kapanmadı diye.
Kapanmamış. <laughs>
Kedi mi çıkacak şimdi de? Sanki kedi çıkıyordu.
Evet, kedi evet.
Kapan.
Şimdi kapandı. Ne yapıyoruz?
Şu askıya asılmak istiyorum. <laughs> Aa, asıldı mı?
Yok hayır ısınmadı.
Of ya, asılamadım. Ben askıya asılmak istiyordum arkadaşlar.
Şu an senin de şu çöplü bir şeyler vardı ya. Şu orada bokçu bir şeyler vardı üzerinde.
E, bok kutusu.
Hayır o tuvalet.
Tuvaletini atıyorsun oraya.
Hayır tuvalet. Onun üzerine oturuyorsun.
Tam bakayım ben.
Ben de geliyorum.
Tıkı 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 tıkı. Bakayım. Oha. Harbi oturuluyormuş ha. Ne garip bir şey. Bunun içinde nasıl oturuyoruz?
Bak tabii.
Iy.
Hı, oturur.
Sokağın ortasında nasıl yapabilir bir insan? İğrençsiniz. Neyse tamam.
Arkadan her an bir şey gelebilir.
Neyse sen otur, ben de gezeyim.
Tamam nereye oturayım?
Bu arada e, şeye girelim mi, sıcak suya?
Ha tamam. Önce manyak yiyeceğiz.
Tamam sen giyin gel. Ben de geleceğim.
Tamam. E sen gelmiyor musun üst kata?
Ha, geleyim. Üst kat deme şuna artık.
E ben üst kata alışmışım.
Evet geldik. Hadi giyinelim.
İlk sen giyin istersen.
Tamam ben giyeceğim.
Ben giyinmeyeyim.
Kapa kafanı. Görme beni. Duy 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 duy. Evet. Şimdi mayolarımızı giyindik ve gidiyoruz.
Evet.
Görüşürüz aşağıda. Evet geldik.
Oh, geldik aynen ben onu diyordum.
Tı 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 tı. Şimdi havuza girmeye gidiyoruz. Gelsene. Tutu.
Burada girelim işte.
Geldik.
E ben niye giremiyorum? Hah girdim.
Gir. Sana döneyim bir de ben. Dönemiyorum. Neyse dönmeyeyim.
Tam zaman ben de normal otur. Oturamıyorum.
Oturduk işte.
Hah.
Şurada oturmak istiyorum. Ben burada oturmak istiyorum. Neyse.
Aa.
Taşların üstüne mi oturuyoruz biz? Ne garip bir şey. Şurada otursam.
<laughs> Haklısın dönemi.
Ya hayır ya şuraya.
Ha.
Öbür denize giriliyor mu?
Ortadaki
Dışarıda biri bağırıyor.
ne oluyor?
Girilmiyor.
Bir şey senin masanın orada kalmış.
Neyin?
Mas masa.
Benim değil ki o.
Değil mi?
Yok şurada duruyordu. Şimdi banyo yapacağım ben şimdi.
Onun üzerinden kim bilir hangi uzaylılar.
Tamam geç çekil. Sin bana ne, ben içmedim zaten, ağzıma bile sürmedim.
Huhu.
Bakma bana.
Aa, bakıyorum gıcık oldum.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdin varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Evet. Banyom bitti şimdi. Evet. Sen de banyo yapacak mısın?
Hayır.
Neden?
Niye yapayım? Bu ne? Böcek sesleri geliyordu arada.
<clears throat> Çünkü biz böceğiz.
<laughs> Böcek miyiz ya?
<clears throat> Süper güçlerim var benim.
Ne yapıyorsun?
Süper güçlerime bakıyorum.
Niye?
Kontrol edebiliyor mu diye.
Ay.
Tuvalete mi oturacaksın? Git otur.
Hayır, bunun arkasında da oturuluyormuş bir de. Az önce.
Bu işte bir iş var zaten. Sen boş ver. <laughs> Kesin buraya uzaylılar uğramış ha. <clears throat> Yemek yiyelim, ben çok acıktım.
Baksana elmas bile bırakmışlar bize.
Ben çok acıktım. Duydun mu?
Tamam, duydum. Bak yemek.
Hey, ateş söndü. Ya ateş. Puf. Yaktım. Hehe.
Sen şuradakini ısladın senin için. Nasıl ki?
Ver o benim. Ver. <laughs> Canım arkadaşım.
Canım arkadaşım kebap mı?
Bunun üstünde ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. Delirdin ha onu alacaksın diye.
Al.
<laughs> Niye? İyi mi? Ver. Ham. He he yedim seninki. Şimdi kendikini de yiyeceğim.
Ben verdim ya zaten. Hı, al ye şu meyveyi de.
Sen mi verdin? Sen de ye.
Nasıl? Hayır.
Evet hadi hayatım, geç oldu saat.
Tamam gidelim. Yiyor musun?
Aa, ben de mayomu değiştireceğim. Sonra dışarıda oturacağım çünkü gözetlemem lazım.
Mayra.
Bu arada şu kapı açılıyor değil mi?
Hayır.
Buraya oturabiliyor mu? İçeriden oturuluyor sadece demek ki.
Hey.
Evet hadi gidiyoruz biz. Bye.
Hey. Neyse.
Evet.
Geldik. Ey, beni unutuyorsun.
Ne?
Beni unutuyorsun.
Tamam ben giyiniyorum. Sen de giyin. Evet. Giyindiğime göre şu dolabı kapatabilirim. Ee, hayatım sen de uyu bakayım.
Aa dur. Sana bir şey soracağım.
Ne?
Ben de ne diyebilir miyim?
Hayır tabii ki de sen bir kısmına uyuman gerekiyor.
Hayır ya.
Bak yoksa bunu seyrederim, buraya uyursun.
E, sevmem.
Hadi hayatım.
Neyse tamam.
Uyu, iyi geceler.
Yediler.
Burada çekmece varmış arkadaşlar. Şunu da kapayım, çakılar falan.
Oradan.
Aa, U F O fotoğrafı geldi.
Ne? Baba. E, haberin olsun oradan kapanmıyor. Senin arkandaki şeyden.
Uyur musun karıcığım sen? Karıcığım şüpheli. <clears throat> Hey, oradaki şey de çalış. Aa, damacana. Bunda neden bu kadar? Bunda su yok mu? Su yok. Matara, matara. Ee, artık meyve suyu akıyor. <laughs> Meyve suyuyla ilgili. Bu ne? Aa, mantarla yapılan bir yemek var. Mantarlarla yapılan iki tane yemekçik gelmiş. Hatta birincisi yemek değil arkadaşlar. Niye meyve suyu akıyor? Ya ben yanlışlıkla su yerine meyve suyu koydum. Bu ne? Fresh. Whee! Şey, Star Teamers uyurken etrafı birbirine katma çalışması var burada. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, biz giyindik ve gece oldu. Tıt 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 tıt. O, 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 o ne? O ne? O ne?
Kim o? Elinin körü.
Aa! Ve dansı da var. Yoksa bunlara basınca uzaylı mı geliyor? Öyleyse çok güzel. Şimdi bunlara basayım ben bari. Ee, bas. Basınca ne oluyor? Ay! Hmm. Bu, bu, bu ne? Bakın şimdi. Uzaylılar nasıl gelecek? Ben uzaylıları istiyorum. Aa, yıldız kaydı. Gördünüz mü? Ben basınca mı oldu? Yok, olmadı. Ee? Star Team'in haklı mıydı yoksa? Aa, bunlar niye parlıyor? Gece parlayan çiçekler. Çok güzel ha. Başka ne yapmam gerekiyor benim uzaylıları getirmek için? Ben uzaylıları çağırmak istiyorum. Rum. Burada durabiliyor muyum? Durabiliyorum. Ben gitmek istiyorum. Bu ne? Buna basınca burada ne oluyor? Sadece sinekler mi toplanıyor? Başka bir şey olmuyorsa tamam.
Neden bunlar peki yanıyor böyle? Ben şimdi burada durdum, ne oldu? Beni geri uzaylılar götürmüyor. Götürsenize. <laughs> Götürün ya. Allah Allah, götürmenizi bekliyorum burada. Hı. Gelin dedim. Gelsenize ya. Allah Allah, aldım değerli taşı. Tamam gel hadi beni al götür. Gel dedim. Ya gelmiyor da ha. Bıraktım tamam. Hı. Gıcık. Al o taş senin olsun. Buranın ne gizemi var? Niye gelmiyorsunuz uzaylılar ya? Allah Allah. Ne, ben gidiyorum. Hı, tutmayacağım nöbet nöbet. Allah Allah. Ne gıcıksınız ya. Hı, uyuyacağım ben. Hala sizi izliyorum.
Ay. Ruh uyandım.
Vay anasını be.
Valiz neredeydi? Burada. Buraya gittin değil mi? Heh, tamam. O ne be? Git ya sen. Bu ne?
Elinin körü.
Hiçbir işe yaramaz. Alayım ben şuradan. Oh, giyindim. Şimdi gidelim. Acaba kim bilir uzaylılarını bulmuş mu? Ah, kim bilir nasıl uzaylıları bulacak zaten. Neyse ben gideyim. Tatlım. Aşkım. Gel. Aşkım hadi uyan. Hayır.
Gelmedi siz uzaylılar.
Hayır'cım. Sarmızı olan yer.
Ee, yokmuş. Sabah olmuş.
Vay anasını be.
Ah hayır.
Ben nasıl uyudum ya? Ah. Star Teamers, sana anlatacak çok şeyim var biliyor musun?
Aa, kim bilir ne var. Neyse. Şey biz gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Hayır dur, uzaylıları anlatmam lazım. Bak şimdi şurası yeşil parlıyor böyle. Sen görmüyorsun. Ee, taşın yeşil parlıyor ama uzaylılar beni alıp götürmedi.
O şu an simgesi var. Sanki garip bir şey var. Niye götürsünler?
O kadar alıp götürsünler diye bekledim. Götürmelerini istiyordum.
Niye fa...
Şu an neden böyle düşündüğümü e, şey anlamadığım için şu an kafam karıştı. Yani benim iyice kafam karıştı.
Hıh, bu taşı bile elime aldım. Gideyim diye ama gitmedim.
E, taşı eline alınca niye gidesin ki? Ha, bunu eve bile alabilirim ben yani öyle.
Hayır.
Niye?
Çünkü oraya ait bu.
Bir şey diyeceğim. Zaten burada simgesi falan kalmış yani. Bence burası uzaylı kampı.
Bence de. Ama uzaylılar yok.
<laughs> Çünkü biz varız.
Neden yok? Gelin buraya. Pislikler. Evet, uzaylıları çok seviyorum. Şaka.
Evet, seviyorsan niye çağırıyorsun çocuğum? Senin kaçısın uzayda öp diyeyim.
Yo, uzayda ölmem ben. Hı.
Nefesin biter.
Bitmez.
Sonsuz nefesin sen.
Evet.
Ay tamam, neyse arkadaşlar görüşürüz diyoruz. Ve
Bekle ya. Benim bu sıfatımı mı görsünler?
neyse.
Tam görüşürüz hadi arkadaşlar. Bye bye. Sizi öpüyorum.
Bye bye ne?
Abone olun, like atın. Bizi sevin. Biz sizi çok seviyoruz çünkü. Ee, tamam yeter bir kapanış bence Star Teamers.
Görüşürüz.
Bye.